Yarım saattir şu videoyu başlatacağım diye var ya. Neyse, başlatabildim sonunda. Ben sanırım yanlış yere bakıyorum ama kendime bakmamak çok daha tuhaf hissettiriyor. O yüzden böyle çekeceğim. Her neyse. Bu kadar kısa bir süre kalmışken kendimi motive etme amaçlı, yani tamamen bilmiyorum, belki motive etmez ama motive edebileceğini düşünüyorum. Edeceğini düşünüyorum. O yüzden çalışma sürecimi buraya atmaya karar verdim. Umarım diğer verdiğim tüm kararlar gibi 3 gün falan sürmez bu karar. Ama öyle bir karar verdim yani. Biraz zorlayacak ya. Ben sürekli kamera karşısına geçip böyle konuşmayı seven biri değilim. Kamera karşısına geçip pozlar verebilirim ama konuşamam. Ayrıca ya ayrıcasını boş verin işte. Çekebilirsem ki çekmek istiyorum. Kendim görünmesem bile her gün yaptığım şeyleri, her gün olmasa da 2 günde bir yaptığım şeyleri bir devamlılık sağlaması açısından, bir motivasyon sağlaması açısından ve ne yaptığımı görmek açısından, yani tamamen kendim için paylaşmaya karar verdim. Ay çok heyecanlı. <laughs> Yani şu an sadece YKS ile ilgili bir şeyler paylaşacak olmak ve hatta yani çok da önemsiz bir şey yani bu atacağım videolar ama bir YouTube kanalı açmış olmak, oraya video atacak olmak ve eğer sürdürebilirsem üniversiteye geçtiğimde inşallah amin, daha güzel şeylerle bu şekilde ve eğer yapabilirsem bu gece uyumamayı planlıyorum ama hiçbir zaman yapamadım bunu. Ayrıca gece uyumamak dünyanın en aptalca şeyi gibi görünüyor. Çünkü ertesi günü mahvediyor. Evet, geceyi verimli geçirmiş oluyorum ama ertesi gün mahvoluyor. Neyse. Bu böyle bir video olmaması gerekiyordu. Neyse. Neden konuşma özürlüsü gibi konuşuyorum? Normalde asla böyle değil. Kusura bakmayın. Yani sadece... Gerçi kim izleyecek ki ya? Kendi kendime attığım video sadece. Yani birileri izlerse mutlu olurum. Yani birileri izleyip benimle birlikte çalışırsa ve motive olursa çok mutlu olurum. Umarım her şey çok güzel olur. Umarım her şey dilediğimce ve dilediğinizce olur. İyi çalışmalar.